Arkadaşlar balığımızı akvaryuma attık. Şu an biraz afallamış durumda ama e, uyum sağlayacak gibi gözüküyor. Bakalım. Şimdi önce bir tanesini attım. Büyük olan Japon balığını attım ki bir tepkisini göreyim onun. Sonrasında diğer Japon balığını da akvaryuma alacağım. İkinci balığımızı da akvaryuma attık. Şu an gözlemliyorum, bakalım ne gibi bir davranış sergileyecekler. Şu an köşeye çekiliyorlar. Umarım bu sıkıntılı bir durum değildir bizim için. Yavaş yavaş alışıyorlar gibi. Evet, diğer taraflara doğru açılmaya başladılar. Akvaryumu keşfetmeye başladılar. Umarım herhangi bir sorunla karşılaşmayız ve balıklarımızı buraya adapte ederiz. Japon balıklarımızın ikisi de on dakikayı aşkın bir süredir akvaryumdalar. Şu an alıştılar gibi. Normal davranışlarını sergilemeye başladılar. Kumları ağzına alıp atmaya başladılar. Ve şu an gayet sakin gözüküyorlar. Umarım kumun ince oluşu onlar için bir sıkıntı yaratmaz. Çünkü çok ince bir kum var şu an akvaryumda. Ama gördüğünüz gibi şu an normal gözüküyorlar. Bakalım. Önce bunlarda nasıl bir sonuç alacağız. Ee, bu balıklarda herhangi bir sorun olmazsa diğer balıkları da akvaryuma aktaracağım arkadaşlar. Şimdilik sorun yok. Hoşça kalın. Evet, şimdi sıra geldi diğer balıkları büyük akvaryuma aktarmaya. Dün Japon balıklarımı almıştım. Aşağı yukarı yirmi dört saattir suyun içindeler. Şu an bir sorun gözükmüyor. Alıştılar suyun içine. Şimdi bu akşam da bu diğer balıkları aldım. Bir tek çöpçü balığını buraya almadım. Çöpçü balığı diğer yavrularla kalsın. Buraya muhtemelen yeni bir tane çöpçü alacağım. Evet, yavaş yavaş su aşılama Ya başlayacağım. Buradan su alıp yeni akvaryumdan su alıp buna ekleyeceğim şimdi. Ve en sonunda e, size diğer balıkları da, yani bu balıkları da e, akvaryuma kattıktan sonra en son görüntüyü göstereceğim. Evet arkadaşlar, balıklarımın hepsini akvaryuma ekledim. Yeni akvaryuma. Şu an bir sorun gözükmüyor. Gayet iyiler. Yine aynı şekilde ekledim balıklarımı. Önce eski akvaryumdan aldığım suyla yeni akvaryumun suyunu birleştirdim. En sonunda metilen mavisi ekledim ve bir süre de öyle beklettim ki e, herhangi bir problem varsa bu akvaryuma taşımak istemedim onu. Bakalım. Umarım bu akvaryumda çok daha e, güzel bir şekilde balıklarımıza bakacağız. Şöyle göstereyim biraz daha yakından. Şu an için güzel gözüküyor. Herhangi bir sorun yok akvaryumda. Tek sorun biraz motorun debisi yüksek sanırım. Fazla akıntı yapıyor. Bu akıntı balıkları rahatsız edebilir. O yüzden içine bir aksesuar almam gerekiyor ki balıkların saklanabileceği kuytu bir alan oluşsun. Şu an gördüğünüz gibi balıklarımız gayet keyif yerinde. Eski akvaryumda göstereyim hemen. Burada yavruları bıraktım. Burada da yavruları görüyorsunuz arkadaşlar. Daha serbest bir şekilde artık dolaşabilecekler. Şu an dokunmadım buna. Biraz su eklemesi yapacağım. Ardından da e, bir temizlik yapıp bu akvaryumda daha düzgün bir ortam sağlamaya çalışacağım bu, bu balıklara da. Çöpçüyü burada bıraktım. Daha rahat dolaşıyorlar gördüğünüz gibi yavru balıklarımız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Akvaryumda hayat artık iki akvaryuma devam ediyor. Yine son olarak bu akvaryuma dönüş yapıp buradaki görüntüyle bitirmek istiyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.